Kırşehir Belediyespor ikinci Lig Beyaz Grup'ta oynadığı mücadelede üçüncü haftada kendi evinde Zonguldak Kömürspor'a iki sıfırla mağlup oldu. Kırşehir Belediyespor neden kaybetti? Kırşehir Belediyespor, Zonguldak Kömürspor'un ligdeki durumundan etkilenerek maça konsantre ve organizeden eksik bir şekilde başladı. Maç başında yediği golden sonra da oyun onun anlamında, Kırşehir Belediye anlamında kötü gelişti ve mücadeleden yenik ayrıldı. Gol yollarındaki eksiklik ve kalitenin de yokluğu maçta görüldüğünü söyleyebiliriz. Bir diğer nokta ise Kırşehir Belediyespor'da aday olan Taner Ay adaylığı Kırşehir Belediyespor'da biraz kaosa ve endişeye neden oluyor. Taraftarlar arasında, taraftar gruplar arasında bir ayrışma söz konusu. Buradaki önerim ortak akıl olacak. Hem Taner Ay'ın hem taraftar gruplarının hem de Kırşehir Belediyespor'un nihai seçilmiş başkan ve yönetiminin bir araya gelerek ortak akılda birleşmesi, Taner Ay'ın samimiyetini inandırıcı kılması için takıma sponsor olması, takımın deplasman giderlerini karşılaması, devre ara bölümünde de bir forvet hediye etmesi gerekiyor. Şu anda somut bir şeyler yapması gerekiyor bana göre Taner Ay'ın. E, yönetimin ise Taner Ay'ın bu girişimlerine soğuk bakmaması, gerekirse Taner Ay'ı yönetime alması gerektiğini düşünüyorum. Taraftar gruplarının ise asıl olanın Kırşehir olduğunu, sel gider kum kalır ki kişiciler, kişiler geçicidir, asıl olan Kırşehir'dir diyorum ve taraftar gruplarının da bir araya gelerek ortak akılda birleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bu süreç Kırşehir Belediye takımına zarar veriyor.